Yes. Evo Sports'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Airsoft efsanelerinde bugün Beykoz Kaymakdonduran tesislerindeyiz. Ve bize sorulan Airsoft oyuncakları nişan aldığı yere atış yapıyor mu sorusunu cevaplamaya çalışacağız. Paintball oynayan arkadaşlar bilir. Paintball işaretleyicilerin namlularında yiv dediğimiz oyuklar bulunmadığı için ve cephanenin kalibresi büyük olduğu için uzun mesafeli atışlarda net başarı sağlamayabilirsiniz. Fakat Airsoft oyunlarında durum bundan farklı. Evet, Airsoft oyuncaklarında da yiv bulunmaz. Ama gerek namlunun uzunluğu gerekse cephane kalibresinin küçüklüğünden dolayı uzun mesafeli atışlarda net başarı sağlayabilirsiniz. Yaklaşık olarak şu an kırk beş metre mesafeden atış yapıyoruz. Atış gücü ve isabet oranı bence paintball'a göre daha başarılı. Tabii ki paintball oynamanın keyfi daha farklı. Ancak uzun mesafeleri atışlarda gördüğünüz gibi ve nişan alınan yere isabet oranında insanı daha tatmin ediyor. Airsoft efsanelerinden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi Airsoft oyuncaklarının nişan alınan yere atış yapılmaması gibi bir durum söz konusu değildir. Tabii Yes, Arpacık, Hop Hop gibi ayrı doğru yapılmamış oyuncaklarda sapmalar olabilir. Evo Sports olarak sahalarımızda düzenli bakım yapıldığı için bunları düşünmenize gerek kalmamaktadır. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler.